gitti? Evde tek miyim? <gülüyor> <gülüyor> Oha onu nasıl aldın be kızı? Abi kızların göğsü ne kadar büyük ya. Benim niye böyle değil lan? Oha çüş kız öldü. Porno izleyen kız, çizgi film izleyen erkek, pembe dizi izleyen teyzelerimiz, porno izleyen erkek. Bunlar normal şeyler. Hani baya normal şeyler. Normal olmayan da bu tarz şeyleri. Mesela porno izleyen kızı falan. Oha. Oh! göksün verin. Şeklinde iğrenç bir öğren göle tanımlamak. Şimdi size bir örnek vereceğim. Porno izleyen kızı nasıl anlarsın? Ha, ah, deme öyle. Çok ayıp. Aa ben hiç şeyler bilmem. Of tamam yeter ne kadar salaksın. Duymak istemiyor musun aptal aptal cümlelerinizi? Porno ne? Ama içinde pornoca geçen bir espri geçsin. İlk o güler. Aa. Ah. Aşkım. Bu tuhaf sesler neden geliyor? Ne yapıyorsun sen içeride ya? Oha kızım söyleseydim beraber izlerdik ya canım benim Cık. aa olmadı ya, e, ya yani niye şaşırıyoruz? Nerede şaşıracağız? Hayal ben izlemiyorum da bir arkadaş izlemiş ya yani. Şaşırılacak bir şey yok yani bence. Arkadaşım da böyle düşünüyor. Şey mi bekliyordunuz böyle dizilerde falan çıkıyor? Ay bak ya, bakmayacağım, bakmayacağım. Bu mu? Pembe sıçıyoruz diyelim bunlar. Bir erkeğe mastürbasyon yapmak için ekstra tahrik unsurlarına ihtiyaç duyması normalken bir kadınınki neden anormal olsun ki? Yani evet belki anormal değil ama erkeklerinki gibi konu başlığına bir konu olmuyor. Tahrik unsurundan ibaret o kadar. Aa ama ya. kızlar pembe sıçar. Tuvalette sonra parfüm kok. Bakın bakın bir şey de anlat. Bir gün kızın erkekli kafeye gitti. Baya kalabalık bir ortamda. Garson geldi siparişleri aldı gitti. Yanımdaki kız gülmeye bak. Dedim ne oldu hayırdır bir şey mi oldu? Dedi garson dedi Johnny Sins'e benzemiyor muydu? <laughs> Ayrıca bence bunu abartılacak, şaşırtacak ya da ayıplanacak bir yan. Yani düşünün bir aslanın çiftleşme belgeselini izliyorsun. Çok entelektüel. Ama sektörde yapılan bir şey görün Aa çok ayıp. Ben hiç... Ya saçmalamayın. Yani kızlar da izleyebilir. Çok normal. Beylere her şey mübah zaten.